Hepinize yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Saat on bir buçuk oldu. Ben sağlık ocağına gidiyorum arkadaşlar. on ikide kapanıyor biliyorsunuz. on iki olmadan hemen sağlık ocağına gideyim. Kanımı aldırayım. Ondan sonra görüşürüz. Ay arkadaşlar, hava o kadar sıcak ki anlatamam size. Şimdi ben sağlık ocağına girdim. Valla bir kan aldırmak nasip olmadı bana. Çünkü e, doktorumuz e, test vermiş korona için. E, yanındaki hemşireler de temaslı olduğu için hiçbir hastayı kabul etmiyorlar içeriye arkadaşlar doğal olarak. O yüzden bugün de kan aldıramadım. Birkaç gün içinde doktorumuzun sonucu belli olduğu zaman artık ararsınız beni dedi. Ona göre gelirsiniz dedi. Hayırlısı olsun, ne yapalım. Şimdi biz Akın'la anneme doğru geçiyoruz. Büyük bir ihtimalle Bade'yi anneme bırakacağım. Bir pazara gidip gelmem lazım. Öyle işte arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi annemden çıktık biz. Bade su durmadı annem de. O da bizimle birlikte geliyor pazara. Biliyorsunuz söylemiştim yeşillik bir şeyler alacağım falan diye. Annem zaten bir birkaç eksiğimi almıştı. Pazardaki eksiklerimi alıp anneme geleceğim. Akın da oradan işe geçecek arkadaşlar. Ondan sonra ilerleyen saatlerde bakalım neler yapacağız. Uca kadar gidelim gelelim mi? Ne yapalım? Şimdi ne? Ispanak tarafta yok. Bak buraya kadar geldik, ıspanak yok, görüyor musun? Ya o baştaki ablada da vardır. Şey ya da köylü pazarı var ya, keşke oraya gitseydik. Domates, domatesi buradan alalım. Domates ne kadar ki? Burada yazmıyor bak. Bazısında yazıyor, bazısında yazmıyor. Evet arkadaşlar, biz şimdi anneannemize geldik. Badesu ablasının oyuncaklarıyla oynuyor. Evet. Ne diyor kızım o? Hmm, kediler nasıl miyavlıyor?
Wow yapıyor. Peki nasıl yemek yiyorlar? Öyle mi yemek yiyorlar? Senin kalem kutuların nerede? Ama inmiyoruz aşağıya. Kalem kutularımızla oynayacağız. Düşersin aşağıya. Aşağıya düşersin. Aşağıya düşersin. Hoppa, nereye indin sen? Neleri karıştıracaksın? Abla okulda ama görürse çok kızar bize. Değil mi? Ablamız okulda. Görürse bize çok kızar değil mi? Ablanın makyaj malzemeleri, kremleri, suyu. Baksana sen. Evet, onları alamayız. Ablanın maskeleri onlar. Değil mi Bade Su?
Bade.
Ayakların nerede Bade Su?
Buradayım. Ay, hoppa.
Hadi daire çiz.
Kalem bile güzel tutuyor maşallah. Bak.
Şanslı koyacaktınız adını. Ya da Uğur, Uğurlu. Uğur getirir belki size.
Ben şeyin ismini koydum. Onu çok beğeniyordum.
Şans getirir.
Hani Acemi Cadı diye bir dizi vardı ya.
Hı.
Orada onun kedisinin adı Duman'dı. Aynı gri renkti böyle.
Duman da. Ha, duman.
Bu dedim gri renk. Bunun adını biz Duman koyalım dedim.
Uğur getirir belki size, şans getirir.
Merhaba arkadaşlar. Ben eve geldim. Tezgahımın üstü pazar malzemeleriyle dolu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan başlayayım da çünkü tezgahım almadı çok fazla arkadaşlar. Şöyle taze fasulye aldım arkadaşlar. Şöyle sarımsak. Sonra şöyle dolmalık biber aldım. Badesi çok seviyor dolma biber. Biber dolmasını daha doğrusu. Şunu da annem vermişti arkadaşlar. Küçük küçük köylü bayanlarından almış. Ekstradan bir sürü dolmalık biberim oldu anlayacağınız. Şöyle patlıcan aldım arkadaşlar. Şu ışık da net göstermiyor. Neyse şöyle küçük bir tane marul aldım arkadaşlar. Bize yetiyor. Şöyle domates aldım. Ondan sonra ıspanak aldım. Yeşil soğan aldım arkadaşlar. Sonra kabak aldım.
Tezgah o kadar şey ki şu anda dolu. Bir de kapuska yemeği yapmak için beyaz lahana aldım arkadaşlar. Bunun da hem kıymalısını yapıyoruz hem ayrıca dolmasını da çok seviyorlar bizim evde. Dolmasını da yapabilirim, bilmiyorum. Henüz daha karar vermedim. Ama tabii bugün değil. Bugün yetiştiremem çünkü şu anda saat akşam altı oldu arkadaşlar. Şimdi Bade'nin karnını doyurdum. Evet anneciğim. Ne o? Ha, ondan mı istiyorsun? Tamam, vereyim ben sana. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Al bakalım anneciğim. Al. Al tatlım. Bu arada arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Normalde e, ben evde kedi köpek beslemesini seven bir insan değilim. Benim eşim de aksine, tabii benimle evlenmeden önce köpeği varmış. Şu anda ben eve köpek sokmadığım için senelerdir annesi babası bakıyor arkadaşlar. Şöyle içime, <laughs> elime alıp içime diyorum. Konuşamadım hızlı konuşunca. Ee, sevmiyorum ama dün akşam minik bir misafirimiz geldi bize. Minik bir kedi arkadaşlar. Ama tabii ben onu evin içine sokmadım. Ben e, normalde bilmiyorum, e, kedi köpek olan evde yemek bile yemem arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ama bu kedi daha bir buçuk aylık. E, annesi ölmüş. Temiz kedi, aşıları olmuş kedinin. E, efendim anneciğim. Evet olmamış, tamam, aşı olmamış. O kadar tatlı ki görmeniz lazım. Dayanamadık. Dün akşam misafir ettik biz de kediciğimizi. İsmini de Duman koyduk. Ondan sonra mamaları, aşıları falan her şeyi tamam. E, bu arada tabii bade suyu asla yaklaştırmıyoruz yanına büyümeden arkadaşlar. Büyümesi gerekiyor bade suyunun birazcık. Ellemiyor çünkü. O da sözümüzü dinliyor değil mi anneciğim? Öyle işte arkadaşlar. Çok tatlı. İlerleyen saatlerde size gösteririm onu. Böyle e, grili beyazlı. Burnunda küçük bir lekesi var böyle. Çok tatlı. Öyle işte arkadaşlar. <laughs> Allah hakkımızda hakkımızda hayırlısı olsun. Ne diyeyim yani. Öyle oynuyor işte balkonda. Küçük bir balkonum var benim. Orada oynuyor. Sürekli miyavlıyor. Annesini özlüyor tabii daha. Minicik. Süt verdik. Süt içiyor, su içiyor, salam yiyor. Maşallah var yani. Neyse arkadaşlar, ben şu tezgahın üstünü bir toplayayım. Ondan sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Salona henüz geldim. İşlerim anca bitti. Şu anda saat on oldu. Ben de televizyonda e, Aşk Mantık İntikam'ı izliyorum. Badesi de burada her zamanki gibi. <laughs> Saçlara bak. Bebeklerine su içiriyor arkadaşlar. <laughs> Güzel kızım benim. Kendisi içti de bebeklerine de içiriyor. Tatlı kızım benim. Öyle işte arkadaşlar. Evet anneciğim, çok güzel. Bugünlük benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler. Hoşça kalın.